Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugünkü yolculuğumuz Japonya Tokyo'ya. on bir on iki saatlik yolculuğun ardından, e, Tokyo'ya varmış olacağız. Uçağımız on beş yirmide hareket edecek. E, check-in işlemimizi yaptık. Havalimanına iki saat öncesinde geldik. Çünkü, e, çok kalabalık olacağını biliyorduk öğle saatlerinde. Tahmin ettiğimiz gibi çok kalabalıktı. Check-in işlemimizi yaptık. Bagajımızı verdik. E, kapıya geldik. Uçağın boarding'inin başlamasını bekliyoruz. E, bu videoda sizlere İstanbul Havalimanı'ndan kalkıştan, uçakta, e, seyahat ettiğimiz zamanı ve indiğimiz zamana kadar, e, on bir on iki saatlik yolculuğumuzu çekeceğim videoları, görüntüleri paylaşacağım. E, sizlere Japonya Narita Havalimanı'ndan, e, Tokyo merkeze nasıl gideceğimizi, bizim kalacağımız yer Shinjuku'da, oraya nasıl gideceğimizi, metro aktarmalarını, fiyatlarını çekeceğim. E, şimdiden videoya beğeni atmayı ve kan-, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Konnichiwa. Hoş geldiniz. Merhabalar efendim.
Merhaba, kolay gelsin.
İyi uçuşlar. İyi uçuşlar.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Delta bu taraf herhalde.
Hoş geldiniz efendim. İyi uçuşlar.
Uçağımız kalkalı yaklaşık bir saat oldu. Ee, belli bir saatten sonra, bir saat sonra falan sizlere, e, şöyle bir form daha veriyorlar. Bu formları dolduruyorsunuz. Şu, e, gümrük, gümrük beyan formu. Yanınızda herhangi bir, e, beyan etmeniz gereken bir eşya var mı diye bunun teyitini alıyorlar sizden. E, bu da, e, Japonya'da kalacağınız yerin a-, adresini, bilgilerinizi falan yazıyorsunuz. Bunu inerken pasaport polisi sizden istiyormuş. E, bu arka tarafında da şey yazıyor. Daha önce Japonya'dan deport edildiniz mi? İşte herhangi bir suç işlediniz mi? E, ya da, e, herhangi bir suçta bulundunuz mu? Daha önce narkotik, işte, e, ne bileyim onun gibi suçlarda bulundunuz mu? Onların, e, teyitini istiyorlar sizden. Bunları inerken Japon polisi, e, sizden istiyor ve teyit ediyor. Pasaport polisleri sizi sorgulayabilir. Edindiğimiz tecrübeleri, bilgileri sizlere, e, aynı zamanda Batum üzerindeyken, e, ikram servisine başladılar. İki seçeneğimiz var. Bir tanesi makarna, bir tane de köfte veriyorlar. İnegöl köfte tercih ediyor musunuz diye soruyorlar. E, ben İnegöl köfte aldım arkadaşlar şöyle. E, Yanında da şöyle bir kabaklı bir şey veriyorlar.
Kabak yemeği, evet.
Aynen. E, puding tarzında bir muhallebi tarzında bir şeydi.
Panna cotta.
Aynen.
Panna cotta.
Bir de salata veriyorlar arkadaşlar.
Salata, evet.
Yanında da e, istediğiniz bir içeceği alabiliyorsunuz. Şöyle. Yani makarna, ama mantar soslu makarna <laughs> arkadaşlar. Yani mac and cheese falan filan. O şekilde. E, zaten yemeğe yedikten sonra büyük ihtimal uyku moduna geçeceğiz diye düşünüyorum. O şekilde.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun. Arkadaşlar yaklaşık beş altı saattir havadayız. Biraz e, sıkıldık.
Kameraya saklıyor Doğukan.
Neyi? Nerede? Narita Havalimanı'na indik. Öncelikle pasaport kontrol noktasında uçakta size verilen deklare formlarını dolduruyorsunuz. Onları veriyorsunuz, teslim ediyorsunuz. Daha sonrasında size verilen di- diğer gümrük deklare formunu gümrük polislerine, gümrük memurlarına veriyorsunuz. E, bagajınızı alıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Daha sonrasında arrival noktasında, dış hat geliş noktasında e, bir işte Tokyo'ya gitmek için bir para bozdurmanız gerekiyor. Paramızı da bozdurduk. E, yüz dolar bozdurduk. yüz dolar şöyle, şu, şöyle bir kağıt var. Şu kağıda e, ne kadar bozdurduğunuzu, uçuş numaranızı ve isim soyisim yazıyorsunuz.
Evet.
Şu, şunu veriyorlar. yüz dolar e, şu anda on dört bin yen olarak burada veriliyor. on dört bin yen şöyle parasını yüz on bin yen şöyle. Şöyle bir paraları var.
Hı hı.
Birazdan e, kalacağımız otele, Shinjuku'daki otelimize gitmek için kalacağımız otele e, bakacağız. E, ne kadar ücret tutacak? E, trene binip otelimize gideceğiz.
Arkadaşlar şu nokta e, otobüs bileti alma noktaları. Şöyle göstereyim size. Şimdi aşağı ineceğiz büyük ihtimal. E, parayı da şurada bozuyorsunuz. Parayı bozduğunuz nokta şu karşıdaki yer. Parayı boz-, burada bozuyorsunuz. Daha sonra buradan tren istasyonuna iniyorsunuz. Gel. Şöyle. Tren istasyonuna iniyoruz. Abi YouTube'a koyarız bunları.
Thank you for waiting. Please board the train now. To take the Skyliner, a reserved seat Skyliner ticket is required in addition to a
Metro biletimizi aldık. Ee, şöyle burası çok karışık bu konuda. Gerçekten hani biz çözemedik. Ee, şöyle e, ke-, şu Keisei Skyliner denilen şu. Buradan aldık. Böyle hep yani burada altı yedi tane kart var ayrı ayrı. Ee, ayrı ayrı herhalde böyle şey olur yani, böyle ihale verirsiniz, böyle ihaleleri kendileri böyle kartları falan satar. Öyle bir durum vardı burada. Yani her, her yerin dükkanının önünde bir sıra var. Yani biz çözemedik. Sonra gi-, buna girdik. Ee, şöyle biz, e, Tokyo Shinjuku'da bir otelde kalacağız. Şöyle göstereyim. Önce şurası Narita Havalimanı. Önce bir bilet alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bileti önce Ueno dedikleri bölgeye kadar kullanıyorsun. Ee, daha sonra şu kartı. Bakın ilk biletiniz şu olacak arkadaşlar. Bakın ilk biletiniz şu. İlk bilet bu olacak. Bunu buraya, e, bu Narita Havalimanı'ndan Ueno bölgesine gitmek için kullanıyorsunuz. Bu bilet çöp oluyor. Daha sonra şöyle bir, e, akbil gibi bir bilet aldık. Bunu yetmiş iki saat boyunca Tokyo'da, e, metrolarda kullanabileceğiz. Bunu almamızın sebebi de buna kaç para verdik? yedi bin, e, Japon yeni verdik. E, bunu da almamızın sebebi şöyle. Bunu normalde altı bin şu an anons var.
E, normalde e, kişi başı altı... <laughs> Konuşmamızı mı bekliyor anlamadım ki. E, no, aldı aldı. <laughs> E, normalde altı bin yen verdiğiniz zaman e, şöyle yapıyorsunuz. altı bin yene Narita Havalimanı'ndan çıkıp Ueno bölgesine yine aynı şekilde farklı bir bilet alıyorsunuz. Oradan şu kartı aldığınız zaman e, size gidiş dönüş Tokyo'ya geliş ve gidiş için veriyor. Ama aynı havalimanına dönmen lazım. Bizim şöyle bir sıkıntımız oldu. bin beş yüz yen vermemizin sebebi de şu. Biz buradan buraya geleceğiz, Tokyo'ya geleceğiz ama biz Haneda Havalimanı'ndan İstanbul'a, Türkiye'ye döneceğiz. O yüzden onun için ayrı bir bilet almamız gerekiyor. O yüzden biz üç bin beş yüz yen verdik. Normalde altı bin yen verdiğiniz zaman Tokyo'ya geliyorsunuz. Aynı bir şeyle dönüyor, Ueno'ya dönüp oradan bilet alıp tekrar dönüyorsunuz. O, o şekilde arkadaşlar. Ya buranın e, metro sistemi gerçekten çok e, karışık ve dediğim gibi yani işte Pasmo, e, Suica denen biletler var.
Örümcek ağı.
Onları alıp akbil gibi yüklüyorsunuz. Onları harcıyorsunuz. Yani gerçekten çok karışık bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Ee, benim amacım burada İstanbul Havalimanı'ndan Narita Havalimanı'na geldikten sonra e, metroda hangi kartları almanız gerektiğini, hangisinin daha bana mantıklı geldi açıkçası. Bunu almak daha mantıklı. Öncelikle Tokyo'ya gidelim. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.